Güneşli ama serin bir Cezayir'den hepinize selamlar. Geçen hafta yani 18 Ocak'ta Türkiye'de, Ankara'da ve dünyanın farklı ülkelerinde olmak üzere bir sınav yapıldı. TYS sınavı, yani Türkçe Yeterlilik Sınavı. Ben de sınavla ilgili çok fazla soru alıyorum. Gerek öğrencilerimden gerekse sınavın ne olduğunu bilmeyen yine Türk arkadaşlardan da sorular alıyorum. Hani sınavı duyup alanda çalışmak isteyenler de hani soruyorlar, bu sınav ne hocam diye. Hani biz de girelim mi diyenler de oldu. Bu sınav şu. TOEFL veya IELTS gibi sınavları biliyorsunuz. Yani İngilizce bildiğinizi kanıtlamak için o sınavlara girmeniz lazım ve bir derece almanız lazım. Şimdi aynı durum Türkçe için de geçerli. Yani birine sorduğunuzda Türkçe biliyor musun dediğimizde evet Türkçe biliyorum diyor. Ama herhangi bir sertifikası, herhangi bir belgesi yoksa veya kendi kendine Türkçe öğrenmişse onun hangi seviyede Türkçe bildiğini ispatlaması için bir belge lazım. Bu ihtiyaçtan hareketle de Yunus Emre Enstitüsü böyle bir sınav çıkarmış. Adı Türkçe Yeterlilik Sınavı. Gerek yurt içinde gerekse yurt dışında Türkçe öğrenen yabancıların Türkçe seviyesini uluslararası standartlara göre tespit eden resmi bir belge. Eğer siz Türkiye'de yükseköğretim görmek istiyorsanız veya herhangi bir Türk kurumunda çalışacaksanız ve sizden bir belge istiyorlarsa bu sınavdan alacağınız belge ile o işe veya o okula başvurabilirsiniz. Türkçe yeterlilik sınavı ile ilgili ayrıntılı bilgi almak için Google'a TYS yazdığınızda kolaylıkla sınavın internet sayfasına ulaşabilirsiniz. Burada Türkçe yeterlilik sınavı ile ilgili belli başlı bilgileri görebiliyoruz. Öncelikle Türkçe yeterlilik belgesi, bu belgenin ne olduğunu bilmeyenler, merak edenler, bu belge başarılı olan adaylara verilen ve uluslararası geçerliliğe sahip bir belgedir.
Yine bakın burada belgenin kullanım alanları da verilmiş. Türkiye'de herhangi bir üniversitede eğitim almak için bu belgeniz varsa eğer hazırlık sınıfı okumaktan muaf tutulursunuz. Yine Türkiye'de ya da kendi ülkenizde uluslararası faaliyet gösteren şirketlerde çalışmak isteyen kişiler, yurt dışında Türkçe öğretmek isteyen öğretmenler, öğretmen adayları ve Türkçe tercümanlık yapmak isteyenlere büyük avantaj sağlamaktadır. Bu sınava girdiğinizde 4 beceri alanından, yani okuma, dinleme, konuşma ve yazmadan toplamda 55 ile 70 arasında bir puan alırsanız B2, 71-88 arası bir puan alırsanız C1 ve 89-100 arası puan alırsanız da C2 seviyesinde Türkçe yeterlilik belgesini almaya hak kazanırsınız. Belge gördüğünüz gibi hem Yunus Emre Enstitüsü'nün hem de Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nın onayıyla hazırlanan bir belge. Sınav takvimi 2020 yılı sınav takvimi geçtiğimiz haftalarda 18 Ocak'ta 2020 yılının ilk sınavını gerçekleştirdik. Yine 6 Haziran'da ikinci TYS sınavı olacak. Bunun için de başvuru tarihlerini 20 Nisan ve 15 Mayıs arası olarak planlamışlar. Ve üçüncü sınavda 17 Ekim'de yapılacak. Onun tarihleri de 31 Ağustos 25 Eylül tarihleri arasında. Şimdi daha önce sınava girmeyenler, sınavı bilmeyenler, onlar için internet sitesinde bir sınav örneği var. Burada TYS örneği indir butonuna tıkladığınızda bakın burada hem sınavla ilgili bilgilerin olduğu bir kısım var. Bilgilendirme bölümlerini görüyorsunuz ve yine devamında da okuma, dinleme, yazma ve konuşma için bir sınav örneği karşınıza çıkıyor. Dolayısıyla ben bu sınava daha önce girmedim veya işte bu sınavda ne yapacağız, ne tip sorular çıkacak diye bana soru soran öğrencilerim oluyor. Burada internet sitesinden kolaylıkla indirip örnek soruları görebilirsiniz. Sınavdaki bölümleri görmek için yine bu örneğin olduğu bölümde bir tabloda bir şema ile bize soru bölümlerini ve soru sayılarını vermişler. Sınavımız 4 bölümden oluşuyor. Okuma, dinleme, yazma ve konuşma şeklinde. Okuma bölümünde 40 soru ve size verilen süre 60 dakika. Dinleme bölümünde 30 soru var ve 45 dakika zamanınız var. Şimdi dinlemede şöyle bir durum var. Dinleme sınavı sırasında sınavı yapan öğretmenler, görevliler hiçbir şekilde uygulamaya müdahale etmiyor.
Dinleme sırasında enstitünün hazırlamış olduğu ses kaydı ses sisteminden açılıyor ve ses kaydının başladıktan sonra bitene kadar ki süreçte 45 dakikalık bir bölüm boyunca ses kaydı devam ediyor. Burada öğrencilere soruları okuması için verilen zaman, yine soruyu cevaplaması için verilen zaman ve dinleme metninin ses kaydından okunduğu zamanın hepsi kaydın içine gömülmüş bir durumda. Dolayısıyla görevli dinleme bölümü başladığında ses kaydını açıyor ve dinleme bölümü bittiğinde 45 dakikalık sürede bitmiş oluyor. Dinleme bölümünün arkasından bir 15 dakikalık ara var ve 15 dakika aradan sonra yazma bölümüne geçiliyor. Yazma bölümü iki sorudan oluşuyor. Görevliler önce birinci sorunun olduğu yazma kağıdını dağıtıyorlar ve bu soru için verilen süre 20 dakika. 20 dakikanın sonunda ara vermeksizin ikinci sorunun olduğu sınav kağıdı dağıtılıyor ve onun için de 40 dakika süre veriliyor. Ve sabahki oturumlar bittikten sonra minimum 1 saat olmak üzere bir ara veriliyor ve daha sonra da konuşma bölümüne geçiliyor. Başvuru sayısının çok fazla olduğu ülkelerde okuma, dinleme, yazma sınavının birinci gün ve konuşma sınavının ikinci gün yapıldığı durumlar olabiliyor. Ama genellikle şöyle ülkelerin geneline baktığımızda sabah okuma, dinleme, yazma bölümleri yapılıyor. Öğleden sonra da konuşma bölümü gerçekleştiriliyor. Konuşma bölümünde sevgili öğrenciler, iki görevli öğrenciyi aynı anda değerlendiriyorlar. Tabii belli bir ölçek var. Yunus Emre'nin belirlediği uluslararası standartlara göre belirlenmiş kriterler var. Onlara göre iki görevli aynı öğrenciyi puanlıyor. Daha sonra bu puanlamaların ortalaması alınarak öğrencinin konuşma puanı ortaya çıkıyor. Eğer iki görevlinin puanlandırması arasında çok ciddi bir fark varsa konuşma sınavı ses kaydına alındığı için yine üçüncü bir görevli tarafından tekrar puanlandırmaya tabi tutuluyor. Bu da öğrencilerin hakkının korunması açısından gerçekten güzel bir durum. Burada bağımsız konuşma ve karşılıklı konuşma olmak üzere iki bölüm var. Bağımsız konuşmada öğrenci bir konu seçiyor. Böyle bir kutunun içinden ya da fanusun içinden hazırlanmış olan konulardan birisini seçiyor.
Öğrenciye hazırlanması için kendisine bir süre tanınıyor. Yaklaşık 1 dakika, 2 dakikalık bir süre. O sırada öğrenci konuşacaklarını kafasında toparlayabilir ve hazır olduğunda konuşmaya başlıyor. Burada öğrencinin öngörülen maksimum konuşma süresi 5 dakika. Yani 5 dakikayı geçmesi istenmiyor. Ve 1 dakikalık bir konuşma da tabii onun puanını olumsuz anlamda etkileyecektir. Bağımsız konuşmada bir kompozisyon yazdığınızı düşünün. Nasıl kompozisyon yazarken önce konuya bir giriş yapıyoruz, sonra bir gelişme bölümümüz oluyor ve en sonda da sonucu yazıp yazmayı bitiriyoruz. Bunda da aynı kompozisyonda olduğu gibi konuşmanıza bir giriş yapmanız, daha sonra gelişme bölümüne yer vermeniz ve sonucu vererek konuşmayı bitirmeniz sizden bekleniyor. Akabinde ikinci bir kutudan, bir fanustan belki de karşılıklı konuşma temanızı seçiyorsunuz. İşte ne olabilir? Ekonomi olabilir, bilmiyorum, tamamen aklımdan söylüyorum. Sağlık olabilir. Yani böyle bir tema seçersiniz. Daha sonra bu temayla alakalı görevliler size belirlenen soruları soruyorlar ve sohbet ortamında yaklaşık 10 dakika olarak öngörülen bir konuşma gerçekleşiyor. Dolayısıyla her bir öğrencinin sınavı toplamda 180 dakika, 3 saate denk geliyor ve cevaplaması gereken beklenen soru sayısı da 80 soru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Burada benim videoda cevaplayamadığım sorular olabilir. Yine bana sorabilirsiniz ama daha kolay olacaktır sizin için. Sık sorulan sorularla alakalı bir bölüm var. Bakın, sınav nedir, kimler hazırlıyor, neden girmeliyim, nasıl başvurabilirim ve bölümlere ilişkin nasıl uygulandığıyla alakalı bakın güzel sorular ve ona yönelik cevaplar var. Burada önemli bir husus, Türkçe yeterlik sınavında kimlere indirim uygulanır? Normalde sınavın uluslararası olarak belirlenmiş bir ücreti var. Tabii ülkelerin ekonomik durumlarına göre bu ücret değişiyor. Yunus Emre Enstitüsü'nde Türkçe kursuna kayıtlı ise öğrenci %50 indirim kazanır. Yunus Emre Enstitüsü personeli ise veya enstitünün işbirliği protokolü imzaladığı yurt dışındaki bir üniversitede Türkoloji bölümü öğrencisi ise %50 indirim kazanır öğrenciler. Enstitü ve üniversite arasında protokol olup da öğrenci Türkoloji bölümü değil de farklı bir bölüme kayıtlıysa %25 indirim kazanıyor. Türkiye Maarif Vakfı okullarındaki öğrenciler %50 indirim kazanıyor. Dışişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, TİKA, Anadolu Ajansı, Diyanet İşleri, Türk Kızılayı, Türk Hava Yolları ve Türkiye Maarif Vakfı'nın Yurt dışı temsilciliklerindeki yerel personellere de %50 oranında indirim uygulanıyor. Türkçe yeterlik belgeniz 2 yıl boyunca geçerli. Eğer belgenizi kaybederseniz yine bir defaya mahsus olmak üzere yeni bir belge talep edebilirsiniz. Tabi sınav ücretinin %20'si kadar da bir ödeme yapmanız gerekiyor. Buradan diğer soruları siz okuyabilirsiniz. Ben videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sınav merkezleri listesi de var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada çeşitli ülkelerde hangi ülkelerde sınav yapıldığına ilişkin merkezleri görebiliyorsunuz. Ağır ağır geçiyorum. Umarım sizin de ülkenizde sınav uygulaması vardır. Yoksa da yine iletişim bölümünden burada bilgilerinizi yazıp bölümü doldurup gönderirseniz eğer belli bir sayıya ulaşılması halinde size yardımcı olacaklarını düşünüyorum sınav yapmak için. Peki sınava nasıl başvurabilirim? Başvuru işlemlerini sınav.yee.org.tr üzerinden yapabiliyorsunuz. Linke tıkladığınızda böyle bir ekran sizi karşılıyor. Burada en son yapılan 18 Ocak'taki TYS'nin afişi var ve duyurular bölümünü görüyorsunuz. Sizinle paylaşılan belgeler bunlar. Buradan bilgi alabilirsiniz. Ve buraya eğer hesabınız yoksa üye olmanız gerekiyor. Son olarak Yunus Emre Enstitüsü'nün hazırlamış olduğu TYS tanıtım filmini sizlerle beraber izlemek istiyorum.
Yabancı ya da ikinci dil olarak Türkçe öğrenenler, Türkiye'deki üniversitelere başvuru ve kabul için Türkçe yeterlik belgesine ihtiyaç duyanlar, yurt dışında çeşitli kurumlarda Türkçe öğretmek isteyen öğretmen adayları, tercümanlar, kısacası Türkçe dil yeterliğini ölçmek isteyen herkes. Artık kariyer planlamanızda kullanabileceğiniz, Türkçe dil yeterliğinizi belgeleyebileceğiniz bir sınav var. Türkçe Yeterlik Sınavı. Türkçe Yeterlik Sınavı, Türkiye'de ve Yunus Emre Enstitüsü Türk Kültür Merkezlerinin bulunduğu tüm ülkelerde eş zamanlı uygulanır. Uluslararası standartlarda hazırlanan Türkçe Yeterlik Sınavı'nda okuma, dinleme, yazma ve konuşma becerileri ölçülür. Sınavda başarılı olan adaylara Türkçe Yeterlik Belgesi verilir. Sınav tarihleri, sınav merkezleri, sınavla ilgili diğer tüm bilgiler için türkçesınavı.com sitesini ziyaret edin.
Evet, gördüğünüz gibi çok eğlenceli, kısa, özetleyici, güzel bir video olmuş. Siz de videoyu tekrar tekrar Yunus Emre Enstitüsü'nün YouTube kanalından ya da tys.yee.org.tr adresinden TYS tanıtım filmi bölümünden izleyebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olur, yararlı olur. Türkçe ile ilgili aklınıza takılan her türlü soruda bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Türkçe ile kalın. Hoşça kalın.